Peki e, Hamdi Hocam, e, Trabzonspor'da tabii Fenerbahçe deplasmanında alınan e, kötü sonuç ama e, yani Fenerbahçe deplasmanında mağlubiyet belki hiçbir teknik direktör için önemli bir kayıp ya da e, bir başarısızlık olarak gösterilemez ama Eddie Newton hocanın kredisi mi azdı? Trabzonspor önümüzdeki haftalar için ve Eddie Newton size neler vaat ediyor?
Yani Trabzonspor için Fenerbahçe'yi deplasmandan kaybetmek evet e, hafif bir şey değil. Yani belki diğer takımlar bu konuda Fenerbahçe deplasmanıdır gibi ama Trabzonspor Fenerbahçe maçlarının hem Trabzonspor cephesinden hem Fenerbahçe cephesinden bakışı çok daha farklıdır.
Şüphesiz.
Herkesin iki takımın da çok kazanmak istediği bir oyundur Trabzonspor Fenerbahçe maçları. Ee, tabii Trabzonspor yani düne gelirken e, çok çok istediği gibi gelmedi. Yani maç öncesi hafta içerisinde hem e, başkanım Ahmet Ağaoğlu'nun yok konuşulması hem Eddie Newton'un e, acaba son maçı gibi yorumlar. Yani bunlar e, tabii ki bence e, yani skoru çok fazla e, öne çıkar e, çıkmasını engelleyen e, bence konuşmalardı ki bunlar çok yoğun oldu. E, ve gereksiz zamanda olduğunu ben düşünüyorum. Yani Eddie Newton sonuçta İngiliz kültüründen gelme, yani e, çok yapısal bir boyutun içerisinden gelen biri olduğu için yani Trabzon'da bir futbol yapısı içerisine girdi. Ya bunun için tabii üç beş haftalık e, şeyiyle, oyunuyla Eddie Newton'un futbol e, teknik adam becerisini çok yorumlamak bence çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki biz de futbol kültürümüzde maalesef bu böyle. Yani çok sağlıklı gelmedi Eddie Newton e, bu maça. E, tabii ki çok yeni bir kadro olduğunu düşünüyorum ben. Her ne olursa olsun yani Feyyaz Hocam da bilir. Yani böyle yedi tane yeni oyuncuyla oynayıp yani geçen seneki görüntüyü beklemek çok kolay bir iş değil. Yani geçen seneyi tabii tabii geçen seneyi unutmak lazım.
Tabii takımın en önemli isimleri bu sezon yok.
Trabzonspor taraftarı, Trabzonspor camiası, basını, her şey geçen sene de kalmış hala. Yani bu takım, bu oyuncular ne oynar düşüncesine çok fazla daha giremediler. Bu oyuncular kimdir, ne veriyor, bize nereye kadar götürecekler düşüncesine çok daha girmediler. Ben e, tabii ki e, yani olayın bu yönündeyim. Evet, bakıldığı zaman yani güç dengesi demeyeyim de yani moral olarak Fenerbahçe'nin daha önde olduğu bir e, oyun başlangıcıydı ki yani bitişi de öyle oldu. Benim için Trabzonspor tabii ki geriye düştüğü zaman oyuna tepkisini e, geçen hafta da gördüm. O kadar çok erken oyunu kopuyorlar ki dün de öyle olduğunu ben düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin öne geçti veya ilk golü de buna say, ikinci gole kadar gelme. İlk golden sonra da oyundan çok erken o tepkisel
Yani oyuncular da hani ya biz bu maçı kaybettik havası sezinliyorum. Bilmiyorum, siz saha içinden geldiğiniz çok daha iyi biliyorsunuz ama bu pes etmeyi böyle mi yorumluyorsunuz? Ya da hangi donelerle o sonuca gittiniz? Çok çabuk oyundan düşme meselesinde biraz şartlanılmışlık mı var?
birazcık oyuncu, oyuncu topluluğuyla da alakalı. Yani çok bir arada yeni oynayan bir oyuncu topluluğu. Bunların reaksiyonlarını şu an hep beraber aynı düşüncede yakalamak çok kolay bir iş değil.
Yani geçen sene takımın e, hangi dakikada gol yerse bile yani en azından bir, bunun bir tepkisi olacağını hep bekliyorduk. Ama bu çok yeni bir takım. Yani o reaksiyonları ne zaman verecek? Yani şu anki bu e, psikolojik anlamda bir golden sonraki düşüşü neden yaşıyorlar? Bunları tabii ki e, bulmak çok hemen olacak bir iş değil. altı haftalık bir periyotta değil. Yani
Newton'la devam edilmeli mi?
yani kulübün hedefine bağlı. Yani kulüp bu, kulüp bu sene yani veya yönetim bu sene takımda takımı nerede görmek istiyor onunla alakalı olduğunu ben düşünüyorum. Yani e, bu yeni oyuncu grubunu farklı bir tek adam farklı bir oyun yapısıyla çok ekstra bir şeyler yapacağını ben şu an çok beklemiyorum açıkçası. Yani tabii ki hocam.
Bir de bilgi amaçlı bir şey sorabilir miyim Hamdi'cim? Eddie Newton teknik direktör olmadan önce tam olarak görevi neydi Trabzonspor'da?
Yani orada e, Sayın Ahmet Ağaoğlu tarafından yardımcı hoca olarak getirildi.
Hoca olarak. Ne kadar süre kaldı yardımcı hoca olarak?
altı ay.
altı ay.
altı ay Hüseyin Hoca ile beraber geldi.
Peki altı ay yardımcı olmak, yani yardımcı hoca olmak, bir önceki yardımcı hocadan zaten eee Ünal'ın yardımcısıydı değil mi Hüseyin?
Evet.
Eee, ona bir üç aylık mı şey yaptık, bir görev verdik, daha fazla mı verdik?
Kime? Eddie Newton'a mı?
Hayır, Hüseyin, Hüseyin Cimşir kardeşimize.
Yani Ünal Hoca ayrıldıktan sonra Hüseyin geldi. Hüseyin'le beraber Eddie Newton geldi.
Hüseyin, Hüseyin'le beraber yani bir yardımcıyı denedikten sonra tekrar onun yardımcısını, yani biraz erken olmadı mı Eddie Newton'u e, takıma teslim etmek için?
Ama Hüseyin
Yani Başkan Ahmetoğlu bu konuda çok ısrarcıydı. Yani hatta bizler bile Aa, Abdullah Avcı ile konuşuldu, tamam bit, bitti gibi başlangıç bekliyorduk sezon başı ama ben biraz yönetimin bu anlamda ekonomik boyutu düşündüğünü ben e, hissediyorum yani.
Sadece bilgi amaçlı soruyorum.
Anlıyorum.
Yani bir
Yani Eddie Newton geçen sene Hüseyin Hoca'ya yardımcılık yaptığı dönemde çok fazla olayın içerisinde değildi. Hatta Hüseyin Hoca, Muzaffer Hoca ile zaman zaman konuşurken yani tamamen oyunu dışarıdan izledi. Bu antrenman performansını da böyle. Çok antrenman içerisinde de durmadı. Sadece etrafta gezen, olayı gözlemleyen bir roldeydi.
Abi bir şey söyleyeyim. Ekonomik lafını cımbızlayabilir miyim? Ekonomik lafını Abdullah Hoca verilecek paradan mı? Abdullah Hoca'nın isteyeceği transfer bütçesinden mi?
Evet. Yani ikisi de, ikisi de var. İkisi de var. Yani hem Abdullah Hoca'ya verecek olan. Çünkü Eddie Newton rakamı belliydi.
Ama yazın Abdullah Hoca'nın bil, yani direkt biliyor, bilerek söylüyorum. Ya, yazın Abdullah Hoca'nın Trabzonspor'dan alacağı para beş yüz bin lira aylıktı. Trabzonspor bir camiası ki Ünal Hoca yüz elli bin alırken dört yüz elliye hakkı olarak yükseltilmiş, çok iyi biliyorum. Abdullah Hoca beş yüz bin lirayı da masada öyle el kalk sıkışıldı. Öyle kalkıldı aylık.
beş yüz bin lira aylık. Yani
Abdullah Hoca'nın talebi beş yüz bin liraydı.
yani tabii ki ben yönetim içerisinde e, konuştuklarımdan bahsediyorum.
Yani ekonomik olarak, yani Abdullah Hoca Beşiktaş'tan şu anda bu rakamlara konuşmak ayıp bu arada da. Yani bildiğimiz için konuşuyoruz.
Son bir dakikamız bu arada.
Ee, Beşiktaş'tan aldığı bir milyon lira vardı ya, Abdullah Hoca beş yüz bin liraya Trabzonspor'da çalışacaktı. Onu biliyorum.
Yani hani ben e,
Ama doğrular örtüşmemiş demek ki. Böyle bir tarafı var Hamdi Hocam.
yani o olabilir ama ben dediğim gibi yani çok Eddie Newton problemi olarak görmemek gerekiyor şu an Trabzonspor'un performansını. Ee, yani bu sürecin ben uzayıp e, bir doğru yolu bulacağını düşünüyorum oyun anlamında veya e, yapı anlamında. İlk yarıdaki oyundan herkes memnun.
Evet.
Bu oyun uzatılabilir. E, ben o yüzden Yani biraz camia daha çok karışır diye düşünüyorum teknik adam değişikliğinde.
Hamdi Hocam çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Ayan çok teşekkür ederim. Gürcan Bilgiç iyi ki varsınız. Feyyaz
Sağ ol.
Ben de çok teşekkür ediyorum Mustafa.
Hocam çok teşekkür ederim.
Bir tek şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Van'da beni dinleyen kardeşlerim, seyreden kardeşlerim varmış. Onlara çok selamlar söylüyorum. Ahmet kardeşim.
Biz de selam söyleyelim ya. Bana bana selam olsun.
Bütün Van'a selam söyleyin lütfen ya.
Van'a selamlarımızı
Evet.
Üç yıldır oradayım.
gönderelim ama Feyyaz Hoca'dan henüz Van kahvaltısı yedik mi?
Çok selam söylüyoruz.
Aramızda var mı
Ben peynire razıyım.
Hepinizi, hepinizi Van'a bekliyorum.
ısmarlayan? Hiç yok değil mi? Sıfır.
Ben, yok abi burada.
Hepinizi Van'a bekliyorum.
Ben peynire razıyım abi.
<laughs> Öyle mi?
Kupa finali.
Onu da bulamadık diyorsun.
Kupa finalinde hep beraber orada olalım Mustafa.
İnşallah. İnşallah.
Anketlere bakalım hızlı bir şekilde nasıl sonuçlanmış. Ee, ilk altı haftanın performansını e, sorduk e, değerli izleyicilerimize. Afobe yüzde altı, Davinson yüzde on sekiz, Falcao yüzde kırk sekiz, Ozan yüzde yirmi sekiz e, böyle sonlandı. Bu sezon en etkileyici performansı hangi lejyonerimiz sergiliyor? Burak Yılmaz yüzde on yedi, Hakan Çalhanoğlu yüzde kırk yedi. İtiraf ediyorum ben de Hakan'a oy verdim. yüzde yirmi üç Merih Demiral, yüzde on üç Yusuf Yazıcı. Bu anketimiz de böyle tamamlandı. Artı futbolu burada noktalıyoruz. Hemen ardımızdan Melike Çelik'le son sayfayı izleyebilirsiniz. Mutlu geceler.
Bu sorunlu yönetimin sonrasında başkanın sağlığı e, sıkıntılı olsa bile Galatasaray'da bundan sonra başkanın başkanlık sağlığının e, en büyük teminatı Fatih Terim olsa, olsa gerek diye düşünüyorum. Yani çok büyük olasılıkla e, başkanın sağlığı sıkıntılı olsa bile Fatih Terim başkanın başkanlık sağlığı konusunda şu anda dayanabileceği tek e, kişi durumunda. E, Sayın Cengiz'in başkanlık sıhhati Fatih Terim'in Galatasaray'da varlığından e, ve Galatasaray'daki devamının sıhhatiyle kaim. Benim bugünden çıkarttığım hem kendi görüşlerim hem e, istihbarat için Galatasaray içerisinde ne oluyor, ne bitiyor, kim ne düşünüyordun ortak bir hülasası bu. Galatasaray'da Sayın Cengiz'in başkanlık sıhhatinin Fatih Terim'in varlığıyla kaim olduğunu artık herhalde e, bilmeyen yok. Ama tekrar söylüyorum, Galatasaray yönetiminin Fatih Terim'i görevinden almak, işine son vermek, Gürcan abinin sevmediği ve yazdığımız gibi kovmak gibi bir cesareti, feraseti, iradesi, gücünün söz konusu olmadığını herhalde bizi bırak kameraman arkadaşlarımız bile biliyordur.
Belki tercih değildir. Yani Fatih Hoca ile devam etmek istiyorlardır.
Yok, bu feraset meselesi, bu güç meselesi.
Fatih Hoca'yı kimse gönderemez de, de, denirken Ünal Aysal döneminde antrenmanda gönderilmiş bir hocadan bahsediyoruz.
Galatasaray Ünal Aysal döneminde Ünal Aysal Fatih Terim gönderirken Mustafa Cengiz televizyon programı yapıyordu. Ya o Ünal Aysal. Benzer şeyler var. Mustafa Bey, Ünal Bey'in benzer şeyleri var yani. Mesela Ünal Aysal Fatih Terim'e Sneijder ve Drogba'yı aldı bence tam köşeye sıkıştırmak için. Yani güç bende demek için Sneijder ve Drogba'yı aldı Galatasaray'a. Başka benzer harekatlarda da Sayın Mustafa Cengiz'in bulunduğunu, transfer konusunda patron biziz, yapamıyoruz ama yapıyoruz. Şunu da aldık, bunu da aldık. Onlar da var. Fatih Terim'in istediği ya da istemediği. Dolayısıyla e, aynen arkadaşlar doğru yazmış. Benim de ağzıma o çıktı. Bu yönetimin Fatih Terim'i kovacak iradesi, cesareti, feraseti, gücü falan yok.
Feyyaz Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz bu krizi? Yani Fatih Hoca bazı şeyleri sineye çekti belli ki. Sayın Başkan Mustafa Cengiz de belli ki bazı şeyleri sineye çekti ve mutabakat dediler. E Galatasaray'ın bir de menfaatleri var. Yani Galatasaray'ın başkanıyla teknik direktörü, efsanesi, yaşayan en büyük efsanesi Galatasaray'ın.